Evet arkadaşlar, şimdi konumuz virüs. Elden ele bulaşan virüs toplu taşımalarda bulaşıyor. Şimdi size anlatayım. Toplu ta- otobüs gibi toplu taşımaların direklerinde virüs yeni bir yer ayırıyor. İnsanlar o taşımalara <coughs> dokundukça hastalanıyorlar. Bizi hasta eder. Tabii biz bu ölümcül virüsten kaçarız. Ama nasıl? Konumuz burnunu karıştırmamak,
Nasıl pişirdin etini? Derece olarak.
gözünü karıştırmamak, ağza, burna, göze ellememek, sık sık el yıkamak, dışarıya gitti, dışarıya gitmek gitmeden önce el yıkamak, dışarıya gitmeden önce maske takmak, elden ele bulaşan virüs bir de paralardan kaynaklanır.
Senin tava ismi Kırgülköy Maşallah diyebilir mi? Prodüksiyon. Hatırlıyor musun sen?
Pilav galiba biraz daha az olabilir.
İnşallah lezzetli.
Aynı bunun gibi.
İnşallah.
Değil mi? Bol olursa lezzetli olsun.
Evet, kaynaklanır.
Yani kalem kafası kaldı.
Gördünüz elimdeki parayı. Baba, ben bu parayı Usama abimden aldım. Senden almış olsaydım atardım. Şimdi devam edelim. Bir de önlem almak için sık sık el yıkıyoruz tabi. Bunu söylemiştik. De ev, ev, evimizi her gün temizliyoruz.
Yok muydu? Niye aldın?
Pilavı mı diyorsun?
Sonbahar temizliğini yapıyoruz.
Pilav değil, risotto Hayır, risotto verdik yani.
Her gün evimizi sık sık
Sen pilav olarak aldın.
Tavukla yaptım.
temizlemeliyiz.
Salata.
İyice temizleyelim ki hem eğlenelim hem virüsten korunalım.
Niye bu kadar?
Evde hayat var, dışarıda ölüm.
Tuz yok.
Videomuz bu kadar.
Tuz yok.
Yani bu kadar değil. Havlu gibi kişisel eşyalarımızı
Senin tuz var mı? Senin?
paylaşmamalıyız.
Şu an mı? Yok, evet, tuz yok.
İki üründe de tuz yok.
Or- yani ortak kullanmamalıyız. Çamaşırlarımızı iyice yıkanmalıyız.
İyi. Kuruladıktan sonra önce biraz biraz daha kurulamalıyız. Çocuklarımızın sağlıklı olması için bir onlara yemek, sağlıklı beslenmeli ve ve her gün su içmeli.
Eti keselim ya.
Videomuz bu kadar.
Yuvarlak.